Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yaklaşık ee, bayağı bir süre geçti. En son çektiğim video üzerinden, antrenman yaptığım video üzerinden diyelim. En son piyasaya bir haber salmıştım hatırladığınız kadarıyla. on beş yaşında küreye gireceğim diye bir haber salmıştım. Ee, bunun hakkında da konuşacağım. Ondan sonra zaten e, idman yapacağız. Güncel halimize bakacağız. Bundan yaklaşık üç dört gün önce hastaydım. Daha yeni hastalığımı atlattım. iki hafta spora gidemedim. Şu an e, uzun zaman sonra, yani iki hafta, iki hafta sonra spora geldim. O, o formama bakacaksınız. Yani hasta formama bakacaksınız. Anla Konuşamadım Nedo ya. Valla. Kameranın arkasında yine Nedo var. Sağ olsun beni kırmadı geldi. Eee Nedo'yu da özlemişsinizdir. Nedo da bayağıdır. O da e, video çekmediğim için o da bir tatile ayrılmıştı. Bir su içeyim. Allah. Evet. O zaman e, size güncel durumdan, güncel planlarımdan, güncel hedeflerimden bahsedeyim artık. Çok gelişme oldu. İnanılmaz gelişmeler oldu. Hayatım değişti. Bunu söyleyeyim size. Çok e, düşüncelerim özellikle bayağı değişti. Neler oldu derseniz. Ben her zaman e, biliyorsunuz Furkan Uğurlu tanıdığınızdan beri Müslüman. Her zaman Müslümandı. Ama şu an gerçekten Müslüman. Yani böyle inşallah Allah bize kalpten iman sevgisi versin. İnşallah gerçekten samimi, samimiyimdir bu sevgide. İnşallah bu sevgim samimidir. İnşallah iman sevgim samimidir. Öyle umuyorum. Çok uğraşıyorum. Ee, yani e, Instagram'da takip edenler görüyordur. Paylaşımlarımda dini de koyuyorum. Yani dinimi ön planda tutuyorum. Neden ön planda tutuyorum? Çünkü amacım insanlara ben doğru olduğumu düşünüyorum. İnsanlara da bunu aktarıyorum. Nasıl uzaktan eğitim verenler tecrübelerini öğrencilerine aktarıyor. Ben de en önemli tecrübeyi, asıl aktarmamız gereken tecrübeyi size aktarmaya çalışıyorum. Fakat bazı arkadaşlarımız bunu, e şimdi şöyle sorsan Kur'an-ı Kerim'i açmamışlardır. Kur'an-ı Kerim'i açmamış, açıp okumamışlardır. Ama ama ben namaz kılarken bir video paylaşmışım. Bana Kur'an-ı Kerim'den bir ayet örnek gösteriyorlar. Yani sorsan açıp okumamışlardır ha. Hangi ayeti gösteriyorlar? E, namazı e, gösteriş yapan ayetinden bahsediyorlar. Ama Benim amacım gösteriş değil. Amacım örnek olmak. Şunu söyleyeyim o arkadaşlara. Farzda gösteriş olmaz. Farza. Farz zaten Allah'ın emridir. Bunu yapmamız gerekiyor. Bu gösteriş olmaz. Ama sünnetler, sünnetler, peygamberimizin sünnetleri, onlarda gösteriş vardır. Onlarda riya vardır. Ama farzlarda riya yoktur. Farzlarda riya olmaz. Neyse. Uzun lafın kısası, paylaşımlarımda kim olduğumu da sizlere göstereceğim. Paylaşımlarımda eskisi gibi mesela e, Allah affetsin, videolarımda çok küfürlü konuşuyordum. Bundan sonra artık onu görmeyeceksiniz. Bundan sonra küfürlü konuştuğumu göremezsiniz. Çok fikirlerim değişti gerçekten. Ee, tabii ki sporumu yapmaya devam edeceğim. Her şeyimi yapmaya devam edeceğim ama ahireti unutmadan yapacağım. Bizi Yaradan'ı unutmadan yapacağım bunları. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten sizlere de amacım bunu aşılamak olacak bu saatten sonra. Bu saatten sonra sizlere e, anlatmam. Yani bu saatten sonra sizlere yapacağım içerik şu olacak. Bakın. Şimdi insanlar diyor ki Müslümanlar hayatı yaşayamıyor. Müslümanlar yani dikilmişler. Namaz kılmaktan, oruç tutmaktan zannediyorlar ki böyle. Öyle değil mi? Zannediyorlar ki Müslümanlar sadece namaz kılıyor, sadece oruç tutuyor. Ee, sadece hacca gidiyor, sadece zekat veriyor. Sanki zannediyorlar ki ömür böyle geçiyor. Ömür böyle geçiyor. Bunları söyleyen insanlar İslam'ı tanımıyor, Allah'ı tanımıyor. Ben Müslümanım. Sporumu da yapabiliyorum. Helal yollardan. Sınırlara uyarak. Bu saatten sonra bu şekilde. Sınırlara uyarak. Artık siz nasıl anladıysanız. Yakında zaten daha detaylı bir açıklama yapacağım. Sınırlara uyarak yapacağım. Ee, Allah'ın verdiği sınırlara uyarak yapacağım. İnşallah. İnşallah Rabbim bizim günahlarımızı affetsin. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yeterli, bitir.
Anlamıyorum.
Video girişi yeterli diyorum, bitir.
Hayır, dur dur konuşma yapıyorum şu an. Neydi? Rabbimin verdiği sınırlara uyarak yapacağım ve sizlere de yani helal yoldan Müslümanların da bir şeyler yapabildiğini aktarmak istiyorum mesela. Çok şey helal ama e, bazı arkadaşlar Müslüman olmayanlar diyeyim daha doğrusu İslam'ı tanımayanlar. Bak şimdi sana şöyle şu, size şu şekilde örnek vereceğim. Bak biraz düşünürseniz biraz düşünürseniz mesela içecek olarak meyve suyu helal, ayran helal. Ee, onun dışında bir sürü içecek var helal olan. Bir tane haram var, içki. Ama bizimkinler o onlarca şeyin içerisinden gidiyor, buluyor, buluyor, o bir tane haramı buluyor. Ve ondan sonra diyorlar ki nasıl biz hayattan zevk alacağız? İçki mi sana hayattan zevk veriyor?
İçki içenlerin amacı zaten şudur. Ee, o an kafama göre günah işleyebileyim. Kafama göre bir şeyler yapabileyim. Bu benim e, içki içmek beyni öldürüyor kanka. O an her şeyi unutturuyor. Ee, içki içtikten sonra yaptığın şeyin farkında olmuyorsun o. O içkiyle, içtiğin içkiyle gider bir adamı da öldürürsün sarhoş sarhoş. Bir adamı da öldürürsün. Hırsızlık da yaparsın. Her şeyi yapabilirsin o içkiyken. İçki, içkiliyken. Neyse, şimdi hoca gibi gözükmeyeyim çok. Yani bundan sonra bunları benim sayfamda göreceksiniz. İsteyen takipten çıkabilir eğer. İsteyen takipten çıkabilir. Bundan sonra ben bu şekilde paylaşımlar yapacağım. İsteyen de e, takip etmeye devam edebilir. Hiçbir kötü niyetim yok. Sizlere doğrularımı, yani doğru olduğunu düşündüklerimi, yani doğru olduğumu düşündüğüm değil, doğru zaten ama kimilerine göre doğru değil. O yüzden kibarlık olsun diye böyle konuşuyorum. Tabii ki hepiniz hala benim kardeşimsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yani Müslümanlar ırkçı değildir. Hiçbir zaman da ırkçı olmaz. E, ama şimdi şöyle, kimilerin gözünde Müslümanlar ırkçı. Kimilerin gözünde Müslümanlar ırkçı. Ama bak onlar Müslümanları dışlıyor. İşte e, İslam hoşgörü dinidir, saygı dinidir, sevgi dinidir. Ve ben de bu dinde olduğum için Rabbime şükürler olsun. Rabbim bana neden e, Müslümanlar elhamdülillah Müslümanım der. Şükürler olsun Müslümanım diye cevap verirler. Sen Müslüman mısın diye sorduğunda ne deriz? Elhamdülillah Müslümanım deriz. Yani doğrusu budur. Yani doğrusunu bilmeyenler var tabii ki. Neden elhamdülillah deriz? Çünkü Müslüman olmak bir nimettir. Çok büyük bir nimettir. Hepiniz bunun, hepimiz bunun öldükten sonra farkına varacağız. Keyfinize göre hayatı yaşayabilirsiniz. Yani size kalmış. Her şey e, yani size kalmış. Siz nasıl yaşarsanız yaşayın. Ben sadece size anlatıyorum. İsteyen istediği gibi yapabilir. Neyse. Bugünkü menümüze gelelim. Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra bir itiş antrenmanı yapacağız. Ee, normalde kırk kilolarla dumbbell press'le bayağı güzel yapardım ama arada bir hastalık geçti. Bakalım bugün neler olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Güncel e, gücüm, güncel gücüm ne? Güncel formum ne? Bugün hepsine bakacağız. Güncel formuma da bakacağız. Bakalım neler olmuş Furkan Uğurlu'ya iki ay içerisinde neler olmuş, neler bitmiş. Hepsini göreceğiz. Ee, ama dediğim gibi vücudumun dışından ziyade fikirlerim değişti. Çok şükür değişti. İyi ki değişti. Ee, ilerleyen zamanlarda çok daha önemli şeyler açıklayacağım ama şu an zamanı değil. Çok güzel hedeflerim var. Bunları zamanı gelince açıklayacağım size. Ama şu an bir size bir duyurayım dedim. O zaman ne idmana geçelim mi? Çok konuştum. Dinleyenlerden Allah razı olsun. Ya, ya şimdi hemen belki e, din konuştuğumu görünce geçenler olabilir. Ama dinleyenlerden, dinleyenlerden Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Şimdi idmana geçelim o zaman. Geçelim o zaman hadi. Hı? Aa, piri içeceğim. Heh, piri unuttum bak, Nedo iki hatırlattım. Şunu takayım.
Bakayım bu arada çalışıyor mikrofon.
Çalışıyor.
Evet, tamam. <coughs> Birazdan akşam ezanı okunacakmış. Akşam namazını kılıp öyle geçeceğiz. Akşam namazı hızlı geçer. Allah bizi gafletten uyandırsın. Hızlıca namazımızı kılıp öyle geçeriz. Bana. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Önce su içiyorum lan. <laughs> Bir aklım karıştı. Ah. on beş dakika mı var namaza?
on beş dakika.
Biz yine abdest alalım o zaman. Hatta o zamana kadar anca ezan okunuyor. Pirenin etkisi de namazdan sonra anca gelir zaten. Arkadaşlar o zaman biz namaz kılalım. İdmanda görüşürüz. Yeni tıraş oldum bu arada. Gel ısınalım kanka. Of. Oy. Normalde daha büyümüştüm ha bu arada. Hastalık olduğu için, arada bir hastalık olduğu için iki hafta hastalandık, form bozuldu. Ama toparlarız ya ne da. üç dört güne toparlarız herhalde. Bench press'le başlama kararı aldım. Bir dakika.
Ben de izin verdim.
Hı?
Ben de izin verdim sana.
<laughs> Nedim de, <laughs> Nedim de izin verdi. altmış kiloyla ısınalım. Bak. Bench'i de bayağıdır yapmıyorum. Yani şu an yaptığım bütün hareketleri bayağıdır yapmıyorum. Bakacağız artık. Oh. Full range of motion. Hissederek yapmak önemli olan. Ağır bir şekilde, ağır girerek de hissederek yapabiliyorsanız çok daha iyi. Bugün benim hedefim hem ağır girip hem de hissederek yapmak. Bakacağız. Evet, şimdi seksen kilo yapalım direkt. Veya doksan mı yapsam kanka hiç oyalanmadan? Do- bence doksan, doksan yapayım oğlum. Çok da oyalanmayalım. Çıkabilirsem bugün yüze çıkacağım. Deneyeceğiz yani, şansımızı deneyeceğiz. Klipsi de, klipsi de takalım, ne olur ne olmaz.
Zaten setin gücün yarısı burada gitti. Klips takarken. Oh. Of. Orada klips var mı acaba? Yok mu? Bekle kanka, ben klips alıp geleyim. Hadi bakalım. Ne de bana güveniyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Yaradan Rabbinin adıyla Bismillah deyip gireceğiz. Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok iyi. Bas. Bir tane daha.
Oh. Her zaman Yaradan Rabbin adıyla sete gireceksin. O seni koruyacaktır.
Çok iyiydi.
Onu tekrar ha. Güzel ne de o. Evet arkadaşlar. Şimdi doksan kilo. Allah'a şükür rahat geldi. yüz kilo girelim. yüz kilo da altı tekrar çıkar mı ya da sence altı? beş, beş de çıksa iyi. Direkt beş kilo vurup üzerine ekleyeyim bence. beş kilo, beş kilo, beş kilo. beş kiloyu kullanıyor musunuz?
Al al.
Hop. Var mı orada? Aman aman. Eyvallah, teşekkür ederim. Hop. Hadi bakalım. yüz kilo. Suyum nerede lan benim suyum? Neyse. Şu an onu aramakla uğraşamayız. Oh. Abi rica etsem spota gelebilir misiniz?
Kaç tane istiyorsun?
Hı?
Kaç tane istiyorsun?
Yok kaç tane istiyorum değil. Ee, neydi? Ben gel dediğimde gelirsin, bir de alırken yardım edersen çok güzel olur. Videoda çıkıyorsun orada, sorun olur mu? Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ben de.
Gel. Eyvallah abi, sağ olasın. Beklediğimden iyiydi. altı tane zaten tek başıma yaptım. Son iki de hafif bir destek verdi. Abi teşekkür ederim. Güzeldi, beklediğimden iyiydi. yüz on kilo da belki girebilirim ama şu an şu an girmeyeceğim.
Bench press bitir ya.
Bir sette kendim girip <laughs> incline dumbbell'a geçeceğiz. Çok iyi. Evet, şimdi incline dumbbell press'e geldik. Ee, bir otuz kilo ile havamızı alalım. Ondan sonra Allah nasip ederse üç kilolara çıkacağız. Ama otuz kilo nerede? otuz, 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 otuz. Kanka abi çok alma, gel şöyle. Bekle ben alıp geleyim. Sen insan, insanlar alma. otuz yoktu, otuz iki buçuk aldım. Of. Bismillahirrahmanirrahim. kırk kiloya bak lan, nasıl yerinden oynattı. <laughs> Benci. Oh.
Başlasaydın yoruldun mu?
Yoruldum tabii oğlum, bekle bir dinleneyim ya. Zaten getirirken yoruldum.
kırk kilo mu kaldıracaksın?
İnşallah ya, bakalım.
Maşallah.
Uf. Ah. Video başlatmış mıydım bu arada? Ha?
Ne kadar oldu bu sporu yap?
üç yıla yakın oldu abi.
Ama çok iyi gelir.
Eyvallah, teşekkür ederim. üç yıla yakın oldu işte.
Abi on beş yaşındasın.
<laughs>
Kaç yaşındasın?
on beş.
Emin misin?
Eminim. Eyvallah abi, sağ olasın, teşekkür ederim. O senin gözünün güzelliği. Bakmanın güzelliği. Ah. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. No. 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 No.
Bir tane daha.
Hop.
Bir tane daha.
No.
Böyle kamerayı da al.
Abi.
Kilo rakamını da göster.
Oh.
Biliyorlar hocam.
He?
Bizim artık bundan hava atmamız gerekmiyor. En basit kilolar bunlar.
Oh, çok şükür. Rabbim beni mahcup etmedi. Ay.
Abi bir kiloyu da göstersene diye. <laughs>
<laughs> Sağ olsun, var olsun. Evet. Şimdi bir set daha kırkla gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Alıyorum. Yaradan Rabbinin adıyla. Ya Allah. Go. Hop. Go. Go. Hop. Hop. Oh. Biraz sarsıldı. <laughs> Kapa. Bir pozlayalım dedim. Bir güncel formada bakın. Fuyemi bir Spider-Man Compression'da. Poz vereceğim. İyi çıkıyor mu? Bir de bu taraftan çek kanka.
Çok iyi. Kapak fotoğrafı çıktı sana.
Harbi mi? Güzel. Tamam. Geçelim. Karnıma bir anda bir ağrı girdi. Rabbim şifa versin. Şifayı ondan istiyoruz. Şifayı verecek o. Bize güç veren o. Her şey onun ol demesiyle oluyor. O neye ol derse olur. O kadar kudret sahibi bir Rabbim var. O zaman girelim. İnanıyorum ki ben öyle Söylüyorum. Ona sığınıyorum. O inanıyorum ki bana şifa verecektir. Yeter ki ona sığınalım. Ondan başka gidecek kapımız yok. Her konuda. Bir dara mı düştün? Direkt ellerini açıp Rabbim diyeceksin. Şu dar, şu darlıktayım diyeceksin. Sana darlığı veren de o. Devayı veren de o. Yani devayı başka birisinden bunu aramayacaksın. Adam bo- borcu oluyor. Direkt yok bana bankaya gidiyor, kredi çekiyor. Sen Allah'tan istedin mi? Bir iste. İste bir öyle bak ya. O kulunu darda bırakmaz. Ona sığınan kulunu hiçbir zaman Allah darda bırakmaz. Rabbim bizi de darda bırakmasın. Oh. altmış beş kiloyla başlayayım kanka. Vallahi bilmiyorum, kiloları hatırlamıyorum. Hangi kilo benim kilomdu falan. Hatırlamıyorum ama bir bununla başlayalım. Bismillah. Biraz kilo arttırılabilir. Biraz daha arttırılabilir.
Kim söyler?
Ne demek kiloyu ayarla dedim. yetmiş ikiye tak dedim. Adam doksana takmış. <laughs> İnsan bir arada iki kademe fark yapar oğlum.
doksan değil lan, seksen yedi.
<laughs> seksen yedi doksan. Oo.
seksen yedi buçuk.
İnanıyorum ki ben Allah'ın adıyla dersen bunu yaparım kanka. Haksız mıyım? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Do. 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 Çok şükür. Evet. Geldik şimdi shoulder press'e. Omuza geçtik. Mikrofon çalışıyor mu kanka?
Çalışıyor.
Tamam. Omuza geçtik. Hemen elimizin altındaki kilolarla bir başlayalım. otuz kiloyla startı verelim. Of. Bundan sonra zaten inşallah arttırırız. Of.
Devam. Evet. yetmiş kilo taktım tek tarafa. Totalde yüz kırk kilo. İnşallah yapacağız abi ya. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Bende. Oh. Eyvallah abi, teşekkür ederim. yedi tekrar mı çıktı? yetmiş kilo ile yedi tekrar. Güzel. Uf, belim ağrı girdi. Baba, başlattın mı? Yapabileceğimi düşünmüyordum. Ama fark ettiyseniz setten önce besmele çekiyorum. Ne demek besmele? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ben ne diyorum? Ya Rabbi bana gücü veren sensin. Sen bana ol dersen, sen istersen ben yüz kilo da kaldırırım, sekiz yüz kilo da kaldırırım. Ama yeter ki sen istesen, ben sana teslim oldum diyorum. Ondan yardım istiyorum. Yardım etti. Ve çok şükür yüz kırk kiloyla shoulder press yaptık yani. Her on beş yaşındaki gencin harcı değil. Yani yanlış mı ne de yani? Ama ben ne diyorum? Ben yapmadım. Allah izin verdi. Allah ol dedi. Allah neye ol derse olur. Hadi geçelim. Bu arada arkadaşlar Nedim'le benim üzerimdeki compression'lar Fuemiwear'da. Çıkalı bayağı oldu ama e, açıklama yapamadım, yapamadım bunu YouTube'da. Bu, bunların aynı şekilde üzerinde Fuemiwear yazılı olanları da var. İki rengimiz var şu anlık. Siyah ve lacivert olmak üzere iki renk mevcut. Ee, Ugurlu koduyla alabilirsiniz. Nedim'in de kodu Real On.
Real on kod.
Şu an sesi gelmiyor büyük ihtimalle ama Nedim'in koduyla da alabilirsiniz. Benim kodla da alabilirsiniz. Nedim bundan para kazanacak. Nedim?
Benim kod mu?
<laughs> Evet, şimdi Lateral Reis'e geldik. Lateral Reis. <laughs> Lateral Reis. <laughs> Hadi. Kaç kilo ile başlayayım kanka? on yedi buçuk ideal. Of. Of. Şurada yapsam daha iyi olur.
Ağır geldi ya biraz.
Ben on yedi buçuk mu aldım? Ben on iki buçuk dedim.
on iki buçuk mu dedi sen?
Bas bas.
<laughs> Ama güç bitti. Güç bitti. Normalde biliyorsunuz yirmi yedi buçuk kilo da yapıyoruz. <laughs> Paslanmadık yani. Evet. İkinci setim. Bu videodaki de son setim. Bu arada son hareket bu. Front raise yapacaktık ama Nedim'in biraz acelesi var. Benim de acelem var. Oh. Oh. Hadi bakalım. Oh. on kilo aldım bu set. Da. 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 Direkt videoyu finishleyeyim burada. Allah şükürler olsun, güzel bir idmandı. Oh. Heh, idman bitti. Güzel bir itiş antrenmanı oldu. Ben bir set daha gireceğim. Ama videoyu şimdiden bitireyim dedim. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar salondan. Allah'a emanet olun. Bu videoda böyleydi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beni desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Üzerimdeki tişörtler, Nedim'in de üzerindeki tişört fuimivir nokta com'dan alabilirsiniz. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.